Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Kızlar, güzel bir yazmam var. Zemini beyaz, üzerinde lila çiçekleri ve açık yeşil yapraklar olan hoş bir yazmam var. Lilam ve yeşilimi kullandım. Çok güzel bir sıralı tığ oyası yaptım kızlar. Uzun süredir sıralı oya paylaşmıyordum sizlerle. Ee, güzel bir model, benim hoşuma gitti. Hem gösterişli, hani sıralı model deyince akla biraz daha kolay ve e, küçük modeller gelir aklımıza ama bu öyle bir şey değil. Güzel durdu. Şöyle hemen ben iki tane motif yan yana çıkardım arkadaşlar. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Önce yeşil kısmı, alt zemin kısmını yapacağız. Üzerine de lila ile ikinci sırasını tamamlayacağız ve oyamızı bitireceğiz hep beraber. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz hanımlar. Hemen şöyle iplerimi toparlayacağım ben. İplerimi koparmadım. Ben kaldığım yerden başlayacağım ama tam yerinde bıraktım. Sizlerle birlikte başlar gibi başlayacağız kızlar. Şu iplerimi bir düzeltirsem şöyle şunu geriye atayım. Yeşille başlayacağız. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Her zaman söylediğim gibi ara mesafesini bırakmak, kaç tane isterseniz siz o kadar bırakabilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane bırakmışım ben. Sizler istediğiniz kadar tamamlayabilirsiniz. Şimdi ilk köşemizden girdik. Sık iğne ile kapattık. bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. beş tane tığ battıyla başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Dibindeki ilk tığ battıyı bırakıyorum. Bir sonraki tığ battığımızdan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine yanındakini bıraktım. Bir sonraki tığ battığımdan girdim, kapattım kızlar. Bakın şu şekilde iki tane yuva yaptık. Hemen oyamın düzünü döndürüyorum. sekiz zincirle yaptığım birinci yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. sekiz tane zincirle yaptığım yuvama on tane sık iğne yaptım. Hemen yandaki ikinci yuvama geçtim. Yine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Tam ortaya geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle tam ortadaki beşinci sık iğnemden girdim, kapattım. Bakın kızlar. bir, iki, iki tane zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Şimdi bu iki zincirimiz birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Girdim, iki, iki çıktım, ikinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım, girdim, iki, iki çıktım, üçüncü trabzanım. Tığıma ipimi aldım, girdim, iki, iki çıktım, dördüncü trabzanım. İpimi aldım, girdim, iki, iki çıktım, beş oldu. Girdim, iki seferde çıktım, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da on beşinci ikili trabzanım. Şimdi şuradan geri kalan, bakın altta sekiz zincirle yaptığımız yuvanın tam beş sık iğne gelmiştik. beşinci sık iğneden dönmüştük. Bu yarım kalan yere girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş. Geri kalan kısmına da yine beş tane sık iğne yaptım. Köprümü tamamladım. Altıncıyı aynı tığ battımın içerisine girdim, kapattım. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. iki, iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. üç, iki zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım. dört ve sonuncusunu da yapıp ben ipimi koparacağım kızlar. Şimdi on bir tane tığ battı yapalım. on birden sonra dört tane daha yapacağız. Şuraya göstereyim bakın. Şuraya kadar on bir tığ battı. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane tığ battısı yapacağız kızlar. Bu on beş tığ battının bir, iki, üç, dört tanesini model kurmak için kullanacağız. Geri kalan on bir tane de tığ, e, ara mesafesi olarak kalacak kızlar. Siz o şekilde ayarlayın. Yani kaç tane çimen ara mesafesi bırakmak istiyorsanız onun haricinde fazladan dört tane daha yapmanız gerekiyor. Üzerine köprü kurup modelimizi tamamlamak için arkadaşlar. Yani on tane bırakacaksanız on dört tane İşte on beş tane yapacaksanız on dokuz tane tığ battısıyla devam edip gideceksiniz kızlar. Oyamızın alt çimen kısmı bu şekilde gayet kolay bir çimen. Sizleri yormayacak bir e, zemin hazırladım. Şimdi hemen ikinci ipimi alıyorum. Hemen tığıma ipimi sabitledim. Şimdi kızlar tığımıza ipimizi sabitledik. İlk tığ battığımızdan şu e, yuvamızdan girdik, sık iğne ile kapattık. Buraya iki tane zincir çekerek başlıyoruz. İki zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battığımdan giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki yuvadan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aradan girdim, kapattım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki aradan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki aradan girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Son kez tığıma ipimi alıyorum. Hemen dibindeki, bakın, dibindeki aradan da girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi buraya minik bir örümcek yapacağız kızlar. Çok fazla büyük yapmayın bu örümceğimizi, bakın. Minik bir örümcek yaptım. Hemen buradan şu tepeye on beş tane trabzan yapmıştık. İlk üç zincirle yaptığım trabzandan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki oldu. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. dört oldu. dört tane üçlü trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Hemen ilk yaptığım üç zincirle yaptığım trabzanın tam tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Döndürdüm oyamın düzünü. yedi zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, yedi oldu. yedi zincirle yaptığım köprünün üzerine ikişer zincir çekerek yedi tane kiprik yaptık. En son şu aşağıya bakın üç tane e, en üçlü trabzan yapmıştık. Hemen onun tepesinden girdim, sık iğne ile kapattım, sabitledim. bir iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Bir tane yeşil trabzanımdan atlıyorum.
İkinci trabzanımdan giriyorum. bir, iki, üç seferde çıktım. Bakın aralarda bir tane trabzan bırakıyoruz. Bu bir oldu. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesinden girdim. üç seferde çıktım iki. Tığıma ipimi aldım. Girdim. üç seferde çıktım üç. Tığıma ipimi aldım. Girdim. üç seferde çıktım dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Yine ilk başta yaptığım trabzanın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. iki zincir çektim, düzünü döndürdüm. yedi zincirle yaptığım köprünün içine girdim, kapattım ve buraya yine ikişer zincir çekerek yedi tane kiprik yapacağız. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane kipriğimi yaptım. Şu en son yaptığım üçlü trabzanın tepesinden girdim, kapattım, sabitledim. iki zincir çektim, tekrar tığıma ipimi bir kere aldım. Hemen dibindeki ilk trabzanı bırakıyorum. Bir sonraki trabzanımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar üçlü trabzan yaptım. bir. Tığıma ipimi aldım. Sıradakinden girdim. Üçlü trabzan yaptım. iki. Sıradakinden girdim. Üçlü trabzan yaptım. üç. Şimdi üç tane yaptık kızlar bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Döndürdüm oyamı. İlk yaptığım trabzanın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Tekrar düzünü döndürdüm. Yine bu yedi zincirle yaptığım köprünün içerisine ikişer zincir çekerek yedi tane kiprik yapacağız. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi kızlar burada yine bu en son yaptığım bakın üçüncü üçlü trabzanım vardı. Onun tepesinden giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve son şurada üç zincirle iniş yapıp on beşinci trabzanımızı o şekilde yapmıştık. Hemen o son trabzanımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Burayı düzeltmem gerekiyor. Bir saniye kızlar. Şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum. Gevşek yaptığım için kastı. Girdim, kapattım ve dördüncü trabzanımda bakın sonuncusunun dördüncü trabzanında bu şekilde yaptım, bitirdim. Hemen bir zincir çektim. Başlangıçta yaptığım örümceğin boyunda bir tane küçük örümcek yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen dibindeki ilk tığ battıdan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ aradan giriyorum. iki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. Bakın bu şekilde tekrar aradaki tığ battılarımızın üzerine kiprik yaparak oyamızı devam ettiriyoruz kızlar. Ben şöyle bir tane daha yapıp ipimi burada keseceğim artık. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İp koparma derdimiz yok. İki sırada biten çok güzel bir tığ oyası modeli oldu arkadaşlar. Evet kızlar, iplerimi temizledim. Elimle de hafif bir düzelttim ve e, karşınıza tekrar geldim. Bence çok güzel oldu hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve ben de sizlere inşallah güzel bir şekilde anlatmışımdır kızlar. Modelimiz bu şekilde. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle güzel bir ekran resmi ayarlamaya çalışıyorum sizlere net bir şekilde. Şöyle tutarsam daha gösterişli olur sanırım. Daha net gözüküyor. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.